Minik bir yayın yapacağım ve bazı sorularım olacak ya da söyleyeceğim. <clears throat> Siz bana e, sorularınız şey olacak. Sor, sorarsınız. Soru cevap gibi. Ama ben de size soruyorum. Mesela tabletten nasıl shorts yüklerim şeye, YouTube'a ya da e, neydi lan? Ama şu E demeyi bırakmam lazım ya. Şu an kimse yok ama konuşuyorum. Neden mi? Çünkü ileride biri gelirse birkaç, şu an kimse yok. Beğeni ve şey sıfır, ben görebiliyorum şu an. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Büyük, büyük ihtimal göremiyorsunuz. Neyse. Ee, ama biri gelirse bu, bunu yayınlayacağım ve siz boş kalmayın diye şu an konuşmuyor, konuşuyorum böyle. Yani neydi? Sorular soracağım işte. Biraz bekleyeceğim. Biri falan gelir gelir mi? Yani umarım gelir. Bir on görüntülenme istiyorum. İnşallah. Şey soracaktım ha. Mesela ben canlı yayındayım. Ama ben normal video çektiğim gibi ekran görüntüsünü yayına yansıtmak istiyorum. Ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. O yüzden soru falan soracağım size. Umarım cevap gelir. Uzun süre bir sessizlik olabilir çünkü birinin gelmesini bekleyeceğim. Umarım ben dalmışken biri gelme, gelip de çıkmaz. Yani öyle bir şey hiç istemem. Tabii yorumundan görürüm. Neyse, sessizlik başladı herhalde. Çünkü hiç konuşacak başka bir şeyim yok. Kimse de gelmemiş zaten. Eğer bu yayını attıysam şey e, biri izliyor, izlemiştir bu yayını. Bu yayına girmiştir yani. Neyse, ben size sorular soracağım. Siz de bana sorular soracaksınız işte. Şimdi diyecek başka bir şey yok. Şu an uzun bir beklemedeyiz. Ve E demeden konuşmaya çalışıyorum. Çalışıyorum evet. Uzun süre bir sessizlik başladı tekrar. Umarım biri gelir.
Evet, gece gece yayın yapıyorum. Aa, doğru lan. Gece gece uyduruk bir kanalın yayına kim gelir ki? Saat gece sıfır sıfır on altı. Yani kim gelsin? Yarın sabah ya da on iki gibi falan yapabilirim. Bilmiyorum. Ama bu saatte tamam, belki bu saatte hala can, şey yapanlar vardır Türkiye'de ama uyduruk bir kanal yani, şey yapmasın. Bu arada ben biri geldiği zaman zaman olursa onu açıklamaya veya yorumlara yazacağım. Siz oradan isteyip isterseniz atlayıp şey yapabilirsiniz. Şu an o görüntülenme sayısının bir olmasını bekliyorum. Lütfen. Ben baskın yiyecek gibi hissediyorum. Umarım birden annem veya bizden biri içeri dalmaz. Direkt sesi kapatıp bekliyorum. Mikrofon kapatıp şey yapıyorum. Evet, kimse gelmedi ya. Neyse, biraz uzun bekleyeceğim. Zaten siz de boş kalmayın diye biri geldiği zamanı açıklamaya veya yoruma yazacağım. Bunu tekrar söyleyeyim. Yani yine de bekleyeceksiniz. Bekleyin ama isteyen yazdığım e, saniyeye gelip atlayarak yani bizim konuşmayı, soruları filan e, izleyebilir. Yani hala bekliyoruz. Bilmiyorum, kimse gelmeyecek gibi duruyor. Uyuyacağım ya. Umarım bir şey olmaz. Uyuyakalmam.
Arada bir ses vereceğim. Uzun süre ses vermezsem uyuyakal. <laughs> Neyse ya, uyuyakalmam ya, o kadar da değil. Umarım. Bir uyanıyorum, yayın böyle on iki saat uyum olmuş, değil mi? Yok ya, o kadar uyumam çünkü saat sıfır sıfır olduğu için en fazla dokuz. Bir uyanıyorum, yayın dokuz saat olmuş. Ama gelin artık lütfen. Normal attığım videolar izleniyor ama sonradan izleniyor. Gece atsam bile.
Sonunda biri geldi. Şu an beni duyuyorsa yorum yapsın bir. Çıktı hemen ya. Ah be. Hemen de çık çıkmayın. Bir kez dinleseniz. Yani şu an sesim yayına girenlere şey sonradan geliyor. Yani o da ondan önce sessiz olduğu için yayın direkt adam çıktı. Aslında o da mantıklı. Evet, sonunda biri daha geldi. Umarım çıkmaz. Hadi çıkma çıkma çıkma. Umarım beni duymuştur. Hadi duy beni, duy. Duyduysan şu an yorum ya, yazı yazsana, yapma. E çıktı ya.
Niye canlı yayın babamı seyrediyor?
Evet, gereksiz ablam gereksiz bir ses çıkardı. Mükemmel. Tam biri geliyor da hemen çıkıyor yayın böyle çok sessiz olduğu için. Dur ben bir şeyi kontrol edeceğim öbür telefondan.
Evet, şu an benim telefondan da yayına girdim. Ama şey fark ettim. Evet, öbür telefondan sesim geliyor olabilir. Bak bana şimdi geldi birinin yayında olduğu. Yani ben bayağı şey, pardon. Ben bayağı şey olduğum için, bir de sessiz olduğu için bu yayın, yani biri gelmeden önce sessiz kalıyor. Sessizce duruyorum. Yani bir her ihtimale karşı ve bana, yani size, yani izleyicilere, buraya gelen kişilere ses daha gecik, gecikerek geliyor ve ben birinin geldiğini daha gecikerek duyuyorum.
Birinin geldiğini daha gecikerek duyuyorum.
Evet. Ya,
Birinin geldiğini daha gecikerek
evet. Ya, aa, döngü yaptım.
Evet.
Ha, aa, döngü yaptım. Sürekli ses geliyor. Aa, ben bu şeyi biliyorum.
Aa, döngü yaptım.
Sürekli. Selamünaleyküm. Ben şeyi biliyorum ya. Bu çok iyi birisi.
Selamünaleyküm. Ben şeyi biliyorum ya.
Selamünaleyküm yazdı da.
Çok iyi birisi.
Biliyorum, her ya çoğu videoma yorum yapmış.
Selamünaleyküm yazdı da.
Yani mutlu oldum.
Biliyorum her
İki kişi var. Yani bir kişi diyelim. Çünkü yani öbür telefondan şey yapıyorum.
yani ne oldum? İki kişi var yani kişi diyelim.
Eyvallah yazmış kendisi.
Çünkü yani öbür telefondan şey yapıyorum.
Teşekkür ederim. Yani test test şeyi olduğu için sanırım bana abone ve bildirimleri de açmış.
Eyvallah.
Çünkü yani buraya ulaştığına göre.
Yani test, test şey oldu sanırım, bana abone ve bildirimleri de açmış çünkü yani buraya ulaştığına göre.
Yani teşekkür ederim. Şu an e, bu saatte bu yayını yapan
Yani teşekkür ederim. Şu an e,
ben. Neyse bir dakika. Ya şöyle diyeyim. Sağ ol falan yazmış ya. Ama çok tatlı. Oğlum kıza.
şöyle diyeyim.
Ya şey yaptım.
Çok tatlı.
Çok tatlısın derken yani neyse boş ver, yanlış anlamadım. Aa, üç kişi olmuşuz.
Çok tatlısın derken yani neyse boş ver, yanlış anlamadım. Aa, üç kişi olmuşuz.
Bir like almış.
Ama şey ya.
Like almış.
E, ben şimdi uyumam falan lazım.
Ama şey ya.
Ama şöyle diyeyim. Annem falan diyor. Boş verin.
Falan lazım.
Ee, oğlum şu e demeyi bırakayım artık. Neyse yarın da bir yayın açacağım. Yani kesin olabilir.
E demeyin kim var?
Umarım.
Yarın
Ha, kral konuyu ne yazmış?
yani kesin olabilir.
Şey, bunun konusu aslında şey ya.
Kral konu ne yazmış?
Neydi?
Şey, bunun konusu aslında şey
Oğlum konuyu unuttum. Ya acele davranıyorum biraz çünkü yayını kapatacağım. Ya bunu test olarak yaptım. Biri gelecek mi, like atacak mı filan.
yeni davranıyorum biraz çünkü yayını
Evet, yarın okula gitmiyorum demiş. Ben de gitmiyorum. Ama ben bir uyumam lazım. <laughs> Yani saatin haberin haberini şey olmuş o haberi oğlum konuşamıyorum.
okula gitmiyorum. Ama ben uyumam.
Yani saat şu an geç olduğu için uyumam lazım.
Olmuş.
Annem falan kızıyor. Ve yarın kesin olarak yayın yapacağım unutmazsam. Ve ona da kesin gelirsin <laughs> yani. Ee, tekrar okuyayım adının. Adı neydi? mister Drog mu? Evet, mister Drog.
Ee, tekrar adı neydi?
Teşekkürler.
Mister Drop mu? Evet, Mister
mister Drog mu demişim lan. Öbür telefondan dinliyorum. Neyse. Ee, şu an benim kanal ya kanal diyorum. Yayın kapatmam lazım ama yarın kesin olarak bir yayın atacağım. Şu an bayağı şey oldu. Aa, gelirim kral merak etme <laughs> yazmış. Teşekkür ederim. Ee, o zaman hadi bay bay.
Ha, gelirim kral merak etme yazmış. Teşekkür ederim. Ee, o zaman hadi bay bay.
Oğlum, yayını nasıl kapatacağım lan? İyi geceler yazmış. Teşekkürler. Yayını kapatamıyorum.
Geceler yazmış. Teşekkürler.
Heh, kapatıyorum. Bay bay.